Kıymetli arkadaşlarım, herkese merhaba. Elimizden geldiği kadarıyla bütün testlerin cevaplarını sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Öncesinde tarih kısmını yayınladık. Şimdi ise kimya elimize ulaştı. Birazdan coğrafya, daha sonraki süreçte biyoloji, Türkçe, matematik. Elimize hangisi ulaşıyorsa paylaşımını yapmaya gayret göstereceğiz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, tarih kısmını az önce aktardık. Şimdi kimya kısmını sizler ekran üzerinden görüntüleyebilirsiniz. 7 sorunun cevabı bu şekilde olacaktır ama %100 doğru olmayabilir arkadaşlar. Tabii ki de arada 1-2 tane hata olabilir ama genel itibariyle şu zamana kadar yayınlamış olduğumuz tüm cevaplar hep doğru çıktı. Yine sizler bu şekilde kontrolünüzü yapmış olun. Umarım hayırlısıyla en güzel sonucu elde etmiş olursunuz. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi bundan sonraki etap çok daha önemli. Tercih dönemine geçiş yapacağız. Tercih döneminde yapılması gereken hangi bölümlerin önü açık ve dikkat edilmesi gereken bütün kısımları tek tek konuşacağız. Dediğim gibi kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım her biriniz hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.